Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bir Pocket sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kablosuz kapı zilinin Çatal'ın markanın yeni ürünümüzün çıkardığını kablosuz kapı zilinin incelemesini yapacağız. Kablosuz kapı zilidir. Bir de gençler arkadaşlar. Çatal markalı eski AYDEDEELEKTRİK'te Koçtaş'ta bir tane büyüklüğünü almıştık. Helal bir de değişik fener almıştık. Koçtaş'tan artık onlardan artık başka da kablosuz kapı zillerinin bazılarını piyasada yönetilemeyenler de olmayınca da yenileri bunları çıkaran görüntüde görmüş olduğunuz gibi de karşılaşımızda bulunan uzaktan kumandası bir de zili içi zili mevcuttudur. Bir de görmüş olduğunuz gibi de gençler arkadaşlar bayağılık bir de görmüş olduğunuz gibi de Koçtaş'tan de beğendiğim şeylerim vardı. Çatal markanın firması çok piyasada yönetilemedi. Firması yönetmeyi vazgeçmiş, bırakmış. Yenilerini çıkaran bunları fena bunları çıkarmış arkadaşlar. Kablosuz zilimizin şu şekilde de gençler arkadaşlar. Bayağılık bir de görmüş olduğunuz gibi de incelemesini yapacağız. Zil bayağılık görmüş olduğunuz gibi farklı bir tuşlu bir ayarı, bir ses ayarı, bir zil seviyesini ayarlama, öyle şeyler gibi ayarlama. Zil seviyesini ayarlanabiliyor. Öyle şeylerdeki gibi ayarlanabiliyor. Zille yani helal bir de görmüş olduğunuz gibi de zil ses bir de modunu değiştirebiliyorsunuz. Modla değiştirebilir. Bir de modunu değiştirip ayarlanabilir. Helal bir de onu da ondan sonralarda bir de iki tane kalem pil çalışmakta. Kumandasından şarj edilmeyen de pille çalışmaktadır. Şu anda da incelemesine bir de geçelim beyler. Zilimiz bu şekilde gençler. İki tane kalem pil mevcut. Asma yeri var. Bir tane şuraya yapıştırdığım için bir de asma değil, delik görünmüyor. O yüzden de onu da öyle de söyleyeceğim. Bir de görmüş olduğunuz gibi de burada farklı bir helal bir de menü bir tuşları var mevcut arkadaşlar. Farklı bir menü bir helal bir tuşları mevcut. Zilimizin bayağılık bir de oldukça da bayağılık. Menüye bastıktan sonra şu anda bir gördüğünüz gibi de bayağılık bir de görmüş olduğunuz gibi de zil seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ayarlama bir tuşları da mevcut arkadaşlar. Buradan ayarlayıp buradan zil seviyesini buradan ayarladıktan sonra buradan ayarlanıp burada helal bir de arkadaşlar. Bir de burada düşük bir de sesle de ayarlanabilir. Helal bir de en yüksek moduna getirebilmek için şurada görmüş olduğunuz gibi de sessiz mod, kırmızı ışığın yandığını anlayabilirsiniz ama yani kırmızı ışık hani yanıyor bu şekilde. Helal bir de onu da öyle de söyleyeceğim.
Kumandaya bastıktan sonra yani şu an zil şu anda sessiz modda olduğu için helal bir de evimizde çocuk uyuyorsa, evimizde Real bebeğiniz varsa, çocuğunuz varsa bunu istediğinizde bu zili de sessiz modda da çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da isterseniz de en yüksek moduna getirelim öncelikle de. En yüksek geri modu böyle arkadaşlar. Bayağılık görmüş olduğunuz gibi de. Yüksek modda da böyle bir şekilde az bir şeylik yüksek mod böyle bir mod var. Böyle de böyle en sonuna getirdiğiniz zamanlarda zil bir de sessiz moduna geçiyor. Sessiz modda da sadece ışığın yandığını anlayabilir. Bunun da sesini kapatma tuşu da en sonunda bastığı zamanlarda da sesini buradan da helal bir de kapatmayı da sağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de ondan sonralarda şimdilik böylelikle helal bir de yapılması gerekenler bir de şeyleri de göstereceğim sizlerle. 3 tane bir farklı bir seviyeyi ayarlayabiliyorsunuz. Hani yüksek modunda da çalışsın. Bundan da yüksek bir modda da yüksek bir seste de cevabında da çalışsın. Helal bir de düşük bir seslerde de çalışsın. Onu da öyle diyeyim. Farklı bir bakalım bile. Evet. Şu anda gördüğünüz olduğunuz gibi farklı bir sesler var arkadaşlar. Evet. Şimdi gençler, evet arkadaşlar. AYDEELEKTRİK artık bundan sonra kalıcı olarak geçici kapandıktan sonra bu videolarda ilk defalık Çatal markalı yeni bir ürün çıkarttıkları için kablosuz kapı zilini sanki tanıtım videosunu çekiyormuş gibi AYDEELEKTRİK'ten sonra geçici olarak yani kapandığı zaman artık burada yeni bir kablosuz kapı zillerin yeni modelini çıkarttıkları için yeni bir videola tanıtımı olacak arkadaşlar kanalımızda. Öyle de söyleyeceğim. Evet. Şöyle de bir mod var arkadaşlar. Buradan zillerini helali bir de sesini buradan yani helali bir de istediğimiz kadar buradan da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğimiz bu anları kadarlarda buradan sesini azaltabiliyor, sesini çoğaltabiliyor. İnşallah bu müzikten yüzden inşallah bu YouTube'da telif yemez de inşallah öyle diyeyim lan. Devam ediyoruz.
Şimdi bir kumandamın üzerinde helal bir de kablosuz kapı zili yazdıktan sonra YouTube'dan helal bir kablosuz kapı zillerinin ilgili şeyleri verecek YouTube arkadaşlar. Arkadaşlar kablosuz kapı zilleri artık bundan sonralarda kablosuz kapı zillerinin görüntüleri de çıkarmışlar. Koçtaş'ta da kablosuz kapı zilinin görüntülü diyafon da var artık. Bir de artık isterseniz de kablosuzun yerinde de görüntülü diyafonları da var ama ben Koçtaş'ta sanki de öyle duymuştum. Koçtaş'ta 400 civarı 500 lirada TL'lik kablosuz görüntülü diyafon. Hem direkt beyler arkadaşlar. Buradan bir yerden bulabiliyorsam artık bulabilirsem hani etiketlerinden birisinden biri koyarsam da artık birisinden biri de en alttaki videolarda birisinden biri çıkacaksa yorumlarda yazın, yorumlarda belirtin. Bir de faydalı olsa da yorumlarınızı bırakın, bir de yazın arkadaşlar, öyle diyeyim ben. Kumanda da elimizde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar arkadaşlar. Evet. Ding Dong ve ende yani Ding Dong'da da yani bunda da helal bir de öyle de söyleyeceğim. Farklı bir de Handeren'de de onu da öyle de söyleyeyim. Kablosuz kapı zili olan kullanıcıların kişilerini yorumlara yazsın arkadaş. Bunlar da genellikle büyük ihtimalle de artık hani evimizde hani artık hani çok kablolu zil olanlar, kablosunu hani kablo çekmeyen metre edenleri kablosuz kapı zillerini almanı tavsiye ediyorlarmış evlerini. Bir de onu da bir de Handeren'de bir de öyle de söyleyeceğim. Bir de onu da öyle de söyleyeyim. Kablosuz kapı zili kullanmadan önce kablo çekilmeden bu butonunu helal bir dışarıya, kapının girişine, ana kapıya, siz 5. katta falan oturuyorsanız aşağıya takamazsınız. Aşağıda çekemez. Yakın yerlerde takacaksınız. Yakın yerde fena çekecek kadar çekecek. 5. katta oturuyorsanız kablosuz kapı zilini aşağıdan takamazsınız. Aşağıdan 5. kattan çekemez. 5. katta oturuyorsanız hangi kablosuz en kuvvetli çeken hangi kablosuz kapı zili alınmalı bir de yorumlara yazsın arkadaş. Bir de öncelikle de bir de Handeren'de de bir de öyle de söyleyeceğim. Ben bunu öncelikle benim ev zilde sıkıntılı yaşadı. Ben o yüzden de ben ondanlarını dolayı da almıştım o zili. O yüzden de Handeren'de de bir de öyle de söyleyeyim. Geçen servisten geldi, düzelttiler diye fonunu. Sonra o kablosuz kapı zilini ben duvardan çıkarıp sizi takipçilerine bu videoyu ben bunların değişik bir fena zillerine ilgili bunları falan da alayım demiştim arkadaşlar. Ben bunu alayım dedim. Ben helal bir görüntülerini alayım, bir çekeyim öyle de dedi. Bir de söyleyeyim bir de. Handerenleri bir de öyle de söyleyeyim.
Bunu da bir de bilgilerini vereyim bir de. Onu da söyleyeyim sana. Onu nerede kullandığını bilgilerini vereyim. Köylerde de kullanabilirsiniz. Köyünüzde de, mustakil evlerinde, yazlık evlerinde de, kapılarında, bahçe kapılarımızı da kullanabilirsiniz. Bu kapılarımızı da hani bu kapıya takılacak zili oraya helal bir de içeriye asarak kablosuz kapı zilimizin kabloludan kurulumu kolay bir şekilde gerçekleşiyor artık. Öyle diyeyim bile de. Handeren'de de bir de öyle de söyleyeceğim. Bir de bilgimiz olsun. Artık bu pilli ziller hayat çok kurtarıyor. Arıza olan yerlerde kullanabilirsiniz. Arıza olan yer varsa kablosuz kapı zili kullanabilmek, hayatta bir de yaşamak, bunu da kuralım bilmek, başka bir arıza yerlerinde de tamir olunmayan yerlerde de kurtarmak. Allah gerçek kablosuz kapı zillerimizin gerçekten hayat kurtarıyor. 5. katta oturuyorsunuz. Aşağıya takamazsınız yalnız. Aşağıdan çekmez. Kapıya takarsınız, kapıda çeker ama aşağıdan ama apartmanın giriş kapısında daireye eğer ki daireye 5. kata asarsan, butonunu aşağıya koyarsan 100 metreden cevabında çektiğini falan söylüyorlarmış. O kadar bence de apartmanlarda oturuyorsunuz o kadar, çünkü şey yalnız o kadar şey fena çekemez yani, öyle de demek istiyorum hani 100 metreden uzaklaştıktan sonra zil o kadar sinyali o kadar çekemiyor, yönlenemiyor, bir de edilemiyor. Öyle de söyleyeceğim. Evet, isterseniz bak arkadaşlar, bak görmüş olduğunuz gibi de bak ben sana da bir şeyler söyleyeyim. Bak yapılması gerekenler bir de öyle de söyleyeyim. Yüksek apartmanda oturuyorsanız bir tane cep telefonundan akıllı kapı zili var. Hayat kurtaran akıllı bir kapı zili. Hayat kurtaran kapı zili de mesela hayat kurtaran kapı zili de kablosuz kapı zilinin yanında hayat kurtaran kapı zili var. Zile bastığın zaman telefonuna bildirim geliyor beyler. Kapının çaldığın zaman telefonda helal bir bildirim geliyor beyler arkadaşlar. Onunla isterseniz de apartmanınızda da akıllı kapı zilinizde de kullanabilirsiniz. Onun bir de bir hayat var. Ama yani beyler bence de o öyle de bir de Handeren'de de bir de öyle de söyleyeceğim. Ben bu hayat kurtaran kablosuz akıllı görüntülü telefon bu hayatta kullanmadığım için bu konuyu ben açıklamayı yapamayacağım. O yüzden de bir de öyle de söyleyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Akıllı kapı zili ben bu hayatta kullanmadığım için ben bu açıklamayı bırakıyorum. Bu açıklamayı kullanmanı gerekmeyeceğim. Bu açıklamayı kullanmanın hiçine gerekmediğini söylemeyeceğim. Hiç de gerekmiyor o zaman beyler. Onu da söyleyeyim. Başka bir konulara geçelim de. Başka bir konularında görüşeceğiz seninle. Bir de öyle de bir de söyleyeyim. Bilgimiz olsun. Evet. Neyse. Şu anda kumandasını ben daha önce de bizim evde hani kapının giriş kapısını asmıştım. Çift taraflı bandı ben kullanmıştım. Çift taraflı bandı çıkardıktan sonra şuradan el abi şu çift taraflı bant hali şöyle şöyle de böyle öyle hale geliyor. Bunu şöyle de helal bir kullanmadan önce kullanacağımız kadar onu da bir de öyle de söyleyeceğim. Şu helal bir çift taraflı bant, bunu da bir de öyle de söyleyeyim.
Bir de yapışkana gittiği için ben bu bir kenarını bir ayarım, bir de kenarını bir helal bir de ayıracağım arkadaşlar. Ondan sonralarda. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda kumandanın içine bir de kumanda bir de iç kısmına bir de incelemesini yapalım. Zili buraya koyayım bir de. Ondan sonra bir de ayırayım bir de. Öncelikle de öyle de söyleyeceğim. Kumandayı da öncelikle de buradan da daha önce de şuradaki bir tane boşluk var. Pilleri takılan şuraya takılıyor. Üzerinde de daire 1 yazıyor galiba arkadaşlar. Pilleri şuradan değiştirebiliyorsunuz. Pil var. Şurada görmüş olduğunuz gibi pil var arkadaşlar. Bayağılık bir de gördüğünüz gibi de o pili de bayağılık cihaz edemeyen uzun gidiyor bu pilleri. Bayağı bir uzun gider bir pili. Bayağılık oldukça da gençler arkadaşlar. Bir pilleri uzun gidiyor. Kolay pilleri bitmiyor. Bu şekilde de kullanımı durumunu hazırlık halini bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde de helal bir de gerçekleştirebilir. Öyle de söyleyeceğim. Bir de bilgimiz olsun da. Onu da handren'de bir de öyle de söyleyeceğim. Şu anda kumandanın üzerindeki pili de hani hiç benim kumandanın hani yapışkanıyla uğraşma, yani kumandayı çıkarmadan pilini kolay bir şekilde de değiştireceğinin helal bir de bölümü böyle yapmışlar. Böyle helal bir bölümünü bu şekilde gerçekleştirmişler arkadaşlar. Pilleri de buradan değiştirebilirsiniz ama pilleri değiştirmek o kadar uzun birazcık hani 5 aydan daha fazla gider. Bence o kolay bitmeyen pilleri, o pilleri daha çok hemen kolay bitmiyor. Hemen harcamıyor çünkü. Öyle de söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane farklı bir görmüş olduğunuz gibi tırnaklara mevcut. Torpidoyu de buraya bastıracağız. Ben şuradan bastıracağım yeri de beyler. Şu yani evet şunu bir de. Yani ben arkadaşlar bunu içine az damla bir silikon da anlattım. O yüzden bu kapak bence de çok zor çıkacak ama yapacak hiçbir şey yok yani artık. Sonunda doğru çıktı. Evet, sonuna doğru çıkartacağım kadar çıkartabileceğim. Evet. Sonuna doğru kadar çıkartabildim. Evet. Sonuna doğru kadar çıkardım. Evet arkadaşlar. Şu burası hani boşluk yer olduğu için pilleri buradan değiştirebileceğiz. Burası işimiz olmayınca da silikonla işte burayı doldurup yapıştırmaya çalıştım işte. O yüzden çıkarınca işte bunun incelemesini yaparken şöyle de incelemesinin yapılacağı kadar en yakın yerden cevabını da göstereyim size. Şu silikonları eğer bir şunu temizleyeyim şuradan. Evet arkadaşlar, bu askı bir aparat diyebiliriz. İsterseniz çift taraflı bant kullanmadan duvara da bir çözüm de bulunabilir. Dübel cıvata da kullanabilirsiniz. İki tane farklı bir cıvata takılabilir.
Birisinden biri 4 tane cıvata buraya da takabilirsiniz. Birisinden biri de aparatımızı sağlam gerçekleştirip kablosuz kapı zilimizi sağlam da gerçekleştirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ondan sonra da bir de öyle de söyleyeyim. Allah birisinden torbilere ile buradan delik açacaksınız. Ondan sonra montajı yapılmadan önce vida yerlerini duvarımızın yani buradan deldiğin yerlerini duvarı şöyle helal bir tutacaksınız. Kalemle işaretleyip matkap yardımına değdirip hani dübel koyun, dübel yerlerini yerleştirerek ondan sonra cıvatalarıyla ondan sonralarda montaj cıvatalarımızı takıldığı zaman o zaman kablosuz kapı zilimizin helal de artıkları montaj şekilleri işimiz bitmiş oldu. İsterseniz çift taraflı bant, isterseniz dübelli bir cıvata. Yani helal bir de fark etmiyor yani. İsterseniz de helal bir de dübelli cıvata kullanabilir. İsterseniz başka bir yerden çift taraflı bant alarak başka bir yerde çift taraflı bant yapıştırıp başka bir yerlerde çift taraflı bant montajını yapıp montajını ederek öyle de yapabilir. Dübelli cıvata ile de yapılabilir. Tobelere ile buraya delmenin gerekiyor. Ondan sonra da farklı bir montajda gerçekleştirebilirsiniz. Farklı bir montajda yapılabilirsiniz arkadaşlar. Onu da öyle de söyleyeyim. Pil yatağı bölüm şurası kalıyor. Pil bir de önünde olduğu için bir de önünde öyle de söyleyeceğim. Ondan sonra bir de şu anda bir de şöyle böyle arkadaşlar şu anda buraya niye gelmiş böyle? Silikon gelmiş de butonun inşallah zarar vermemişiz inşallah. Şu kamerayı. Evet arkadaşlar şu anda bir de şimdilik 250 TL'ye elektrikçiye bıraktım. 250 TL aldım. Elektrikçiden aldım. Koçtaş'tan almadım el abi. İnternetten değil, Koçtaş'tan da değil, başka bir elektrikçiden 250 TL aldı elektrikçi. Koçtaş'tan da görüntülü de kablosuzluğu görüntülü olanlarında da 500-600 liradır kesin. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şekilde böylelik bir boşluk oluşuyor. Sizin eşinizi böylelik kurcalamazsanız da kurcalamazsanız böyle kolay kolay bozulmaz o zaman bu işler. Evet arkadaşlar, askı cıvatayla yapıldığında kapağı kapatacaksınız.
Kapakla zaten bu şekilde böyle hali böyle kapanıyor. Ve de arkadaşlar makas alıp bir evet arkadaşlar. Şimdi şu anda makas yardımından şundaki bir şey. Evet arkadaşlar, şimdilik buradaki incelemesi başka da inceleme yapmaya çalışacağım. Evet, şuradaki saate ben bunu etiketi çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradaki el bir de hani farklı farklı zil sesi varmış içerisinde. Farklı bir zil sesleri mevcut içerisinde. Bir de bayağılık bir de görmüş olduğunuz gibi de kablosuz zili de korfalı yaptılar. Neyse, evet arkadaşlar. Bugün şimdilik neyse, evet bunu temizleyeyim. Video biraz uzun olacak. Pili de bakayım arkadaşlar. Pili de kontrol edeyim. 90 iyi. Neyse, video biraz uzun olacak. O yüzden söyleyeyim sana. Ben bunu temizleyip videoyu ben yeniden başlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Etiket çöp bir de etiketleri bir de isimlik bir de etiketlerini sonuna doğru kadarı tobiliyle helal bir de temizledim beyler. Şu an kapağını kapatalım. Bakalım nasıl bir korfalı bir şeklinde görünecek bakalım. Evet, güzel bayağı göründü. Evet arkadaşlar. Buton da markada bir de çekli halilik bir çatal markada. İsim kapalınca artık ve burası da marka da kapandı. Evet neyse. Şu anda bir de görmüş olduğunuz gibi de arkadaşlar şu anda bayağılık gördüğünüz olduğunuz gibi çamaşır bezi var. Çamaşır bezini size bir hale temizleyeyim. Ve de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Şu an kullanmadığım için, hani kullanmayacağım için de dairenin numarasını boşu boşuna yazmadan gerekmeyeceğim. Başka bir yerin, başka evinde de başka bir yerinde de kullanabilirim mesela.
Biraz yavaş konuş da yukarıdakilere ses gitmesin.
Bir odamın bir zilim bozuldu. Bu odamın bir zili bozulmuş olsa bunun takımın ihtiyaçlı duyacağı için o yüzden isim şeyini çıkarmadan dairenin numarasını çünkü o yüzden çıkardım. O yüzden boşu boşuna falan da kalmasın, yazmasın diye. O yüzden hiçbir zamanı gerektiğini, o yüzden gerekmediğini, gerekmeyeceğini için o yüzden öyle de söyleyeyim de takipçilerin böyle orijinal hali, ben bunun halini göstereceğim için.
Emir, duydun mu beni?
O yüzden onu diyorum dedi. Duydum anne, duydum.
Yavaş konuş biraz. Yukarıdakilere ses gidiyor.
Anne tamam. Evet arkadaşlar. Şu anda bir de şimdilik görmüş olduğunuz gibi sizlerde. Bugün çok geç oldu. Geç vaktinde beni çekiyorum beyler. Gece saat 4'ü 5'e cevabındaydım. Annemle şu anda gitti, yeni gitti yatağa, öyle de söyleyeyim. Videolarımızın aramızda da fena çekiliyor. Onu da öyle de söyleyeyim. Şimdi evet arkadaşlar. Bir de kapak, şu kapağı da helal bir de şunu çıkarıp. Neyse evet arkadaşlar, toz olduğu zaman şu helal bir görmüş olduğunuz gibi çamaşır bezi var. Öyle bir şey var. Şuradaki helal bir temizlik işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Bir araya ben şimdi bir araya bir elektrikçiye gideceğim. Elektrikçiden garantisi yok ya. Elektrikçiye bir şey soracağım. Geri alabiliyorlar mı, alamıyorlar mı? Sizler de birlikte anneme söyledim. Dedim ki anneme, elektrikçi öyle şey falan geri almaz dedim. Elektrikçiye bir gidip öğrenip bir soracağım. Geri alabiliyorlar mı, alamıyorlar mı? Bir garantisi var mı? Yarı garantisi var mı, yok mu? Parayı idare alabiliyor muyuz? Parayı geri alabiliyorlar mı yoksa alamıyorlar mı elektrikçiler? Elektrikçiler hiç öyle şey yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar mı? Koçtaş Koçtaş'tan alsaydık Koçtaş'ın özel bir fişi veriyor. Koçtaş'tan fişinin özelliğini, fişini varsa senin veya Koçtaş'ı geri para idare alabiliyorsunuz Koçtaş'tan ama elektrikçiden normalde parasını ödeyip çıkıyorsunuz. Başka türlü fiş vermiyor çünkü. Koçtaş mağazası değil çünkü elektrikçi. Ben çünkü elektrikçiden aldığım için, ben normalde mağazadan almadığım için, normal elektrikçiden aldığım için bence de geri alınmaz mı? Bence de geri alır mı? Almaz mı? Alırlar mı? Alamazlar mı? Ben de türünü, bu konunun açıklamasını ben de çünkü hiçbir zamanda da bilmiyorum. Hiçbir de bilemem artık ama ben de öyle de söyleyeceğim. Koçtaş'tan alsaydım Koçtaş'tan geri alıp parayı idarelerini almaya çalışırdım o zaman. Elektrikçiden öyle elektrikçi bir daha artık bu geri ister mi artık istemez mi? Ben de türünü bilemem artık hiçbir bilmiyorum ama ben de hiç de fikrim yok da ben de bilmiyorum. Hiç fikrim yok ama ben onu bir yere kaldırırım. Odamda bir zil bozulursa odama ben onu koymana bir şey yaranı zannet bir de bahsede eder. O zaman da öyle de söyleyeyim. Bir de evet arkadaşlar.
Bu kadar şu anda kurumunu basit bir de. Bir de zil. Ding dong bir zil var. Şu anda bir bakalım, bir modlara bakalım hele. Zilleri bakalım, sonra videoyu bitiririm yavaş yavaş. Video da uzun oldu. Evet, neyse. Kumandayı bir basalım beyler. Evet. Şu anda çalışıyor. Bir sessiz modda deneyelim. Bir sessiz modunu alalım zili. Sessiz modunu bakalım. Şu an sessiz moduna aldım. Işık yanıyor zaten. Işığın yandığını anlayabilirsiniz. Müzik uzun çaldıkça LED lamba da helal buradan uzunun çaldığını buradan anlayabiliyoruz. Kumandayı bir basalım bakalım. Sessiz mod helal de anlaşımı gerçekleştirebilecek miyiz? Bastık beyler. Işık zaten yanıyor belli zaten. Zaten ışığın yanacağını kadar ışığın yani normalde bir şekilde yanacağını belli biliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, isterseniz hani çocuğunuz uyuyorsa, bebeğiniz varsa çocuk rahatsız olmaması için kısık moduna, sessiz moduna alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de modda da kullanabilirsiniz. O zaman zili iptal edilmiş olur o zaman kadar. Çocuk da varsa, bebeğiniz varsa, annenin çocuğu uyuyan varsa, rahatsız edici bir ses varsa sessiz modda da kullanabilirsiniz zili. Bunu da kevşek edebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Bayağılık şu anda Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Arkadaşlar bütün müzikleri denedik. İnşallah bu YouTube bu zil yüzünden artık inşallah fena değil, telif yemez inşallah. YouTube inşallah bir telif atmaz. İnşallah bir telif yemez. Evet arkadaşlar. Bu video faydalı olmuştur kesinlikle beyler arkadaşlar. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza bir de abone olursanız faydalı olacak videoya çok sevineceğim. Evet arkadaşlar, yorumlarda da belirtin, yorumlarınızı yazın. Yorumlarda da arada sırada da teker tekerleri gezip kontrol edeceğim yorumlarında beyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Belki videolarda görüşmek üzere veya da hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.